Diye böyle. Ama domuz sesini eskiden yani önceden duydum, nasıl olduğunu biliyorum.
Yapar böyle.
Böyle çok kötü ses çıkarıyorlar ya.
Yapabilirim. Ben de biliyorum ya internetten saçma sesini.
Abi hayır hayır, bizim kapıya kadar geldi. Oo, değil.
O nasıl bir sopa öyle Gazi abi, nereden buldun onu?
Alalım mı onu? İstiyor mu o sopayı? Yapalım mı ondan?
Aynı su borusu gibi anasını satayım.
Ne olur acaba bunu?
Ha?
Yapsana ya, yok böyle.
Dur bakayım Gazi abi. Asılayım şuna bir.
Dur ama yüzüne gelmiş. Gel çok güzel.
O ağaç kırılır ha. <laughs> Onu sallayın, çürümüş o.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, bu yapıldı. Ama enteresan yani.
Beyler karanlık çökmeden yavaş yavaş çıkalım.
Abi ben şuna baksana, ağaç kırılmış ama hala çiçek vermiş. Subhanallah.
Aynen ya. Baksana. Tüm enerjisini şu şeyden hala alıyor ya.
Evet.
İlginç değil mi sizce?
Gördüğünüz gibi ağaç kırılmış, sadece bir parça tutuyor ama hala yeşil.
Kabuktan alıyor. Yani.
Ha buna çilek bak.
Vay be.
Çilek mi?
Yabani çilek mi?
Bunu tutuyor mudur acaba bunlar?
Bence bunlar diken şey değil mi, ısırgan otu?
Evet, bence de.
Abi şuna çilek abi, şuna çilek.
Yok be ya. Yok. Hadi gidelim hadi. Haydi. Çayları içtik, enerji yerine geldi, hadi bakalım. Acaba Can abi mi önden alsam? Can abi güzel ses çıkarıyor.
Dere boyu yürüyüş devam.
Oo. Oralar arasında maceralı olur ha.
Oo, daha çok güzel.
Sen çekiyorsun değil mi?
Hop, düşüyordum arkadaşlar.
Bravo.
Vallahi düşüyordum. Acayip kaygan bir sefer.
Kendime siper yapıyorum.
<laughs> İyi.
Bura lan aman yarabbim ne çıkardım lan ben. Vallahi yemin ediyorum var ya, soksam girer abi.
Hı.
Bak dokun.
Ok mu yaptın?
Girer. Vallahi billahi girer.
Evet, devam edelim arkadaşlar.
Gel seni ormana.
Aa subhanallah, ne güzel çiçek o. Ha buradan biz nasıl geçeceğiz be? Sürüneceğiz mi? Çeksene beni şöyle. Domuz da tam buradan geç. Çek.
Aa, manzaraya bak.
Arkadaşlar güzel, çok güzel bir manzara yakaladık.
Oo. Hoca hem yakışıklı hem şeydir ya. İşte
Bol bol çek abi.
Aynen de.
Çektin mi?
Dur çekeceğim şimdi iyice bir.
Şöyle.
Arasak bulamayız yani. Photoshop değil, orijinal.
Şöyle de çek abi.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.